Peki ikinci kere gelmek nasıl bir duygu? Yani tekrar aynı okul tercih ettik bu arada.
Çok güzel bir duygu gerçekten. Evet, yani şimdi daha önceden bir nasıl desem deneyimim olduğu için onun da bir rahatlığı var. Her şeyi biliyorum, hakimim. O konudan, bu şeyden dolayı da biraz rahatım. Okula gittim mesela, herkes çok, mesela eski arkadaşlarımı gördüm mesela gittiğimde. Aa diyor, tekrar mı geldin? İşte çalışanlar diyor hoş geldin. Hocalar yine mi buradasın? Ne işin var burada? Garip garip tepkiler alıyor.
Ne kadar ara vermiştik?
6 aylık vize almıştım. 3 ay dil eğitimim vardı. 3 aylık dil eğitimi bittikten sonra kalan süremde 2 ay Londra'daydım. Biraz gezdim, eğlendim, vakit geçirdim. Sonrasında İstanbul'a döndüm ve 1 ay boyunca İstanbul'da vize işlemlerine uğraşıp tekrar buraya geldim.
Peki aslında biz normalde ikinci vizeye başvururken önermiyoruz yani hani aslında 6 ayı doldurduktan sonra tekrar başvuru bir tık daha zorlayıcı olabiliyor.
Hı hı.
Burada kullandığımız trikler nelerde desem.
Evet. Ben vizem bitmeden başvurdum. Okulum bittikten sonra çok fazla vakit harcamadım. 1,5 ay, yani 2 aya yakın bir süre harcadım sadece Londra'da okulum bittikten sonra. Ve hemen vize işlemlerine başladım.
Şu an ne yapıyoruz? Nasıl bir program alıyoruz?
Şu an IELTS eğitimi alıyorum. IELTS dersi sabahtan, sonrasında da elektif dersleri alıyorum. Gerçekten yararlı. Bir de şunu söyleyebilirim. Ben ilk geldiğimde B2 seviyesindeydim. Şu anda böyle C1'in başındasın diyor hocalarım. Fakat ona rağmen IELTS dersleri biraz zorluyor. Bu yüzden 2 aylık almışım ama yeteceğini düşünmüyorum. Biraz daha alacağım gitmeden.
Süper. Peki Londra nasıl hissettiriyor?
Soğuk hissettiriyor arkadaşlar, üşütüyor. <laughs> Eldivenlerinizi alıp gelin gelecekseniz. Tamam.
Güzel bir teorin var aslında. Soğuğu gördüğümüzde hani güneş varsa acaba nasıl hissediyor?
Evet, şimdi anladım neyi kastettiğini. Arkadaşlar burada havada çok değişik şeyler oluyor. Mesela hava 10 mu derece, 7 mi derece soğuk ya, üşürsünüz ya. Güneşin altındaysanız bir anda yanabiliyorsunuz yani çok ilginç bir şekilde. Ama bakıyorsunuz ki hava 7 derece. Bunun denklemini çözebilmiş değilim. Böyle gelip deneyimleyin.
Bugün mesela hava 8 derece ama ben yani yolda yürürken bu güneşte bunalabiliyor insan.
Aynen öyle. Parmaklar donuyor ama bir yandan da böyle yanıyorsunuz, değişik.
Peki onun dışında neler yapıyoruz? Yani aslında şu anda mesela çok fazla tecrübemiz oldu.
Hı hı.
Çok fazla şey katmıştır eminim ki Londra.
Tabii ki de, tabii de.
Hele bir de Londra'da olmak farklı. İngiltere'nin herhangi bir şehrinde de değiliz.
Tabii ki de.
Ama nasıl gidiyor? Yani serüven nasıl hissettiriyor? Neler hissediyoruz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, ailenizden kopuyorsunuz bir kere. Hayatı öğreniyorsunuz yani gerçekten. Siz mesela o an hissetmeseniz bile önünüze bir engel çıktı mı diyorsunuz ki evet ya bu böyle hani. Çünkü mesela bir örnek vereyim. Buraya geldiniz, sim kartı alacaksınız. Her şeyiniz değişiyor. Küçük bir örnek olsun bu. Ben bunu deneyimledim ve bir sonraki gelen arkadaşlarıma fark ettim ki ben yol gösteriyorum. Hani bu artık benim için normal bir şey. Hani buraya farkında olmadan adapte oluyorsunuz aslında.
Hayatı öğreniyorsunuz. Kiranız, ev buluyorsunuz yani. Mesela 20 yaşındasınız. Herkes şey değildir, anlatabiliyor muyum? Aile yanında yaşıyor genelde İstanbul'da, Türkiye'de öğrenciler, çocuklar, <laughs> gençler. Şey derdiniz olmuyor. Ev bulmam lazım ya. Kira ödemem lazım. Bunları düşünmüyorsunuz. Ama buraya gelince bunlar sadece sizin probleminiz oluyor ve bunlarla tek başınıza başa çıkmayı öğreniyorsunuz.
Kesinlikle.
Gerçekten ben hayata böyle hazırladığını düşünüyorum ufak tefek şeylerle. Şu an bir restoranda garsonluk yapıyorum. Çok güzel insanların yanındayım. İsim vermiyorum tabii ki de. Ama memnunum. Güzel de bir para alıyorum. Çalışma saatlerim de iyi. Okula gidiyorum, dersime giriyorum. Okul sonrası break room'umuz var. Bunu biliyorsunuz zaten, videolarımdan görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an mesela ben gitar çalıyordum. Gitar çalmayı bıraktım. Gitarı gördüm break room'da. Dedim ki başlıyorum. Okul her şeyi sunabiliyor o konuda. Okuluma gidiyorum, dersimi yapıyorum, gitarımı çalıyorum, video editliyorum, hop işe gidiyorum. Günüm bu şekilde geçiyor.
Yoğun bir şekilde gidiyor.
Yoğun bir şekilde.
Ya ben bunu çok takdir ediyorum. Çünkü bir yandan dil eğitimi alırken bir yandan harçlığınızı çıkarmak da bence çok önemli.
Evet.
Peki ne kadar harçlığımız çıkıyor desem?
Ne kadar? Saatlik 10 pound'dan çıkıyor. Yani mesela bugün 10 saat çalışacağım. Siz hesaplayın arkadaşlar. Günlük 100 pound alıyorum mesela.
Aslında hafta içi her gün de gidebiliyorsun.
Ya evet, hafta içi yani 7 günde 5 gün çalışıyorum ben. 2 gün off alıyorum. Etkinliklere katılmak için bunu genelde şöyle ayarlıyorum. Pub günleri mesela kesinlikle şey alıyorum ki konuşma etkinliği yapmak için.
<laughs>
Mesela pub gecesi olduğumuz cuma günleri oluyor genelde. O günümü kesinlikle off alıyorum. Ya da bir yere gidilecek bir etkinlik var. Mesela geçen hafta geliyor videolarımda göreceksiniz. Şey vardı. Tekne turu etkinliği vardı. O güne de mesela şey aldım, off aldım. Bu şekilde ayarlıyorum. Okul sonrası 6-12 çalışıyorum genelde. 6 saat. Okul sonları da 10 saat çalıştığımı çıkıyor. Ben şu an kiramı, ulaşımımı, yememi, içmemi, yaptığım her şeyi kendim karşılıyorum.
Şahane. Onun dışında peki yani başka çalışan öğrenciler var mı, görüyor musun?
Var var. Marketlerde çalışanlar var, restoranlarda benim gibi çalışanlar var. Bu şekilde bulabiliyorsunuz. Kolay demiyorum ama imkansız da değil arkadaşlar.
Hı hı. Zaten ilk seferde de çalışıyorduk galiba. Bu ikinci döndüğümüzde.
Evet. Yani ben ilk seferimde geldiğimde 3 ay eğitim aldım bildiğiniz gibi. Sonrasında bir yer buldum ve çalışarak burada kaldım, para biriktirdim. Hatta ikinci okul masrafımı kendim karşıladım. Geldim ve oraya devam ettim. Çünkü hani benden de memnunlardı. Ben de onları seviyorum. Tekrar orada çalışmaya devam ediyorum şu an.
Süper. Yani herhangi bir şekilde de bir <laughs> zorlanılmıyor.
Orada.
Süper. Yani ben bütün öğrencilere tavsiye ediyorum. En azından hani harçlığınızı çıkardığınızda daha çok aktivitelere de katılabiliyorsunuz. Farklı şeyler de yapabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü pound ve lirası kur dengesini düşündüğümüz zaman harçlık çıkarmanın ötesinde bir de sosyalleşiyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Farklı insanlarla da tanışıyorsunuz. Sürekli gelen müşterilerle de konuşabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Ben şu an sözünüzü kesmeyeyim. Şu an İspanyolca da öğreniyorum. Çünkü okulda bir sürü Meksikalı, Kolombiyalı arkadaşlarımız var.
Onu gördük.
Muchas gracias.
Çocuklara Türkçe öğretmiyorsundur inşallah.
Öğretiyorum.
Evet, güzel şeyler öğretiyoruz.
Evet, güzel kelimeler kullanıyor.
Geçenlerde şeyi anlattık okuldaki arkadaşlarımıza falan, aşk olsun. Bir şey oldu mu kullanıyorlar, aşk olsun diyorlar. <laughs> Hani kullanım amacını falan öğrettik. Bu şekilde.
Başka hangi milletlerden arkadaşlıklarımız var?
Dün aramıza bir Fransız katıldı. Fransız, Kolombiyalı, Meksikalı, Japonumuz var. Her yerden var. Brezilya çok var.
Peki böyle en şaşırdığın millet hangileriydi? Yani kültür olarak bu beni çok şaşırttı, inanamıyorum nasıl böyle bir şey olabilir? Ben mesela Çinli bir arkadaşım bana şey demişti. Geceleri eve gidiyormuş. Giderken de işte çıkarken babasına söylemeden kaçarak çıkıyormuş. Dedi ki bunu babam öğrenirse broke my legs dedi. Ben tabii anladım, bacaklarımı kırar.
Aa,
Ama diyor bunu diyor lütfen İngilizceye direkt çevirme. Kesinlikle diyor bunu anlatamayacağım ama ya bu diyor deyim bizde şöyle falan.
gidiyoruz.
Dedim ki merak etme aynı deyim bizde de var.
Bizde de evet aynı şeyleri ben de yaşıyorum burada ama hangi milletten hatırlayamıyorum. O kadar çok insanla iletişim halindeyim. Bir de şeyi söylemek istiyorum. Buraya geldiğimde bir sürü arkadaş edindim ilk geldiğimde. Ve onlar ülkelere gittiğinde çok böyle duygusal anlar yaşadık ve dedik ki asla yollarımızı ayırmayacağız. Birbirimizi tekrar göreceğiz. Hatta ben şu an para biriktiriyorum. Ayırmaya çalışıyorum ki Nisan'da Japonya'ya gidip arkadaşımı göreceğim. Sonra Brezilya'ya gideceğim. Mesela böyle planlarımız var ve hala konuşuyoruz. Bazen FaceTime yapıyoruz, yani çok güzel oluyor. Buraya geldiğimde ikinci seferim ne olacağını biliyorum. Tekrar ayrılacağım hani şu anki arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Ama yine diyorum arkadaşlar hani biz ayrılmayacağız, görüşeceğiz tekrardan hani diye. Ve dün bir arkadaşım Jose diye, William Jose bir video paylaşmış. Bu şu an okulu bitti, ayrıldı. Hepimize böyle toplu bir video çekmiş. Hani siz diyor ki benim evimden uzaktaki ailem oldunuz diye. Böyle yıllarda biriktirebiliyorsunuz. Yani gerçekten onun dediği gibi evinizden uzak başka bir aile ediniyorsunuz.
Gözyaşları katıldı.
Evet, İngilizce öğreniyorsunuz, geliştiriyorsunuz kültürünüzü, bir şey öğreniyorsunuz ama bence en güzel yanı bu. Benim için bu.
Kesinlikle doğru. Yani Türkiye'de bulunmayan arkadaşlıklar burada oluyor. Bunun sebebi de şu aslında. Aynı zorluğu paylaşıyorsunuz ya birlikte.
Evet.
Yani o da zorlanıyor. Aslında adam Brezilya'dan gelmiş. İklim bile farklı yani. Hani ne yaşayacağını bir şey.
Aynen öyle. Mesela benim acilen taşınmam gerekiyordu. Bir hengameye geldim. 4 büyük valiz, 3 büyük sırt çantası ve dahasıyla birlikte. Tasarımcı olunca böyle oluyor.
<laughs>
Arkadaşlarım geldi ve beni o durumdan kurtardılar. 3 tane erkek arkadaşım geldi okuldan ve onlar gelmeseydi asla bu işin içinden çıkamazdım. Akşam hepsine yazdım, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hani bana dediği şey şu: biz hepimiz burada aynı durum içerisindeyiz ve birbirimize yardım etmeliyiz.
Ve bütün pointleri kaptılar tabii ki.
Aynen öyle.
<laughs> Hakikaten öyle ya. İnsan farklı bir aile, farklı bir kültür de öğrenmiş oluyor. Peki İngiltere'de en sevdiğin şey neydi desem?
En sevdiğim şey burada sosyalleşmek arkadaşlar. Burası ulaşım o kadar kolay ki yani ben İstanbul'dayken toplu taşıma kullanmak bile çok zor bence İstanbul'da yani. Dışarı çıkmaya ben üşenen bir insanım. Burada da evde durmak istemiyorum. Eve gidip uyuyorum sadece, öyle söyleyeyim. Sürekli dışarıdayım. Okul, iş, gezme, bu şekilde.
Tamam, peki bunca zamanki tecrübelerini düşünürsek yeni gelecek arkadaşlara ne tavsiye ederiz?
Çıkın çıkın gelin. Asla tereddüt etmeyin. Bana yazıyorsunuz YouTube'dan, Instagram'dan. İngilizcem işte A1 seviye, A2 seviye edebilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz ki gelen arkadaşlarım da var. Onlara izliyorum, hatta soruyorum okulda. Ne durumdasınız, Gidiyor mu, nasıl gidiyor diye. Arkadaşlar kendinizi mutlaka ve mutlaka geliştiriyorsunuz. Asla yapamam edemem diye düşünmeyin. Çat çut pat put bile konuşsanız sizi anlıyorlar. Başladığınız noktadan başka bir yere ulaşacaksınız. Yani ben şeyini veriyorum garantisini. İmkansız çünkü yani öğrenememeniz, kendinizi geliştirememeniz imkansız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim.
Umarım bu serüvenin daha nice nice nicelerini görürüz.
İnşallah. Takipte kalın. <laughs>